Okay, let's do this thing.
Audio Jungle.
Okay, let's do this.
Sevgili dostlar, herkese selamlar. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir A F K farm çekeceğiz. Büyük ihtimalle yorumlarda birçoğunuz e, bugün deru Farm'ı çekeceğim. Kanalda çok fazla deru Farm olmadığını fark ettim. Rehber videolarda birkaç tane sizler için e, çekmiş olsam da hiçbir şekilde yirmi saatlik farmını çekmedim. Bunun sebebi birçok slot doluydu ve zaten millet slotta kıt kanaat kasıyordu. Dedim şimdi millete kase atıp iyice, iyice karlarını düşürmeyeyim diye çok fazla kase atmadım. Slotların biraz sakinlemesini bekledim ki bir tane de slot vardı. Bu da E üçteki slotu boş bulunca da geçtim oturdum. Normalde başka bir video çekecektim. Ama dedim ki ya bir deru çekelim. Baktım ki boş gördüm. Birçok insan da çok merak ediyor. Sebebi tam anlamıyla bir A F K farm slotu olması. A F K farm slotu olduğu için birçok kişi işe giderken vesaire vesaire slotta kasmayı seviyorlar. Ekstradan gelir oluyor onlar için de. Şimdi bir güncel droplarına Deru'nun bakacağız. Öncelikli olarak şöyle bir ayarlamalarımı bir yapmak istiyorum müsaadenizle. Return to Life'ı koyduk. Şuradan Deru Wish'i işaretleyelim. Recovery kısmına şunu yüzde elli yapabilirim. Büyük ihtimalle pot harcamayacaktır. Bu kısımda bu şekilde. Ee, şu anda L R resistim sıfır. Mevcut itemlerimi şöyle göstereyim. Hızlıdan. Şöyle farklı farklı silah setlerim var. İşte sekiz murki, yedi murki, yedi murki, M P rekler. Ama tabii ki de önemli olan burada L R resist. Tabii ki bu Apos kadar zor bir mob değil. yetmiş L R resist de sizlere yetecektir ama ben deneyeceğim. Eğer fazladan L R resist ihtiyacımız olursa zaten kullanacağız. Özellikle şu potu ben çok kullanmayı seviyorum. Ee, gerçekten parasını hak eden bir şey. Apos slotu için ama deru slotu için gereksiz olabilir. İlk başta bir slota girerken bir tane basacağım. Sonrasında baktım çok fazla kitlenmiyorsa, slotta rahat bir şekilde dönüyorsa herhangi bir şey yapmayacağım. Ee, şöyle bir Transformation Scroll basmak istiyorum müsaadenizle. Ee, şöyle bir slota giriş yapsın bakalım karakter. Ee, güzel, M P R ile yüzde elli vurabiliyoruz ama e, güç bela tam böyle ucu ucuna yetiyor. Şu andaki A P'miz iki bin üç yüz arkadaşlar. iki bin üç yüz A P ile M P R ile yüzde elli vuruyoruz. Kestiğimiz mob sayısını sizlere göstereyim. elli bin iki yüz adet mob kesmişiz totalde. Yani şu anda hasarımız fena değil. Şu itemleri bankaya koyabilirim diye düşünüyorum şu şekilde. Tabii ki işin aslı şimdi şu skill bitince belli olacak. Şu bitsin. Bir gözlemleyelim. Return to Life skill ile canını doldurabiliyor mu? Ki rahatlıkla dolduracaktır. Çok fazla hasar vuruyoruz ve M P R yapma konusunda bir sıkıntımız olmayacağını düşünüyorum. Bundan dolayı bu şekilde yeter. Büyük ihtimalle bunları bastırmama gerek olmayacak. Fire Resist'imiz de bayağı fazlaymış. Nereden geliyor bu kadar Fire Resist? Ee, şöyle son olarak itemlerimizi bir tanıtalım. sıfır Dual Mino, üç parça sekiz çitin, iki parça dokuz. Bunlar gereksiz, sizde üç parça da olabilir. Şöyle Rock üç, Heroes üç, Old A O S ve Old Belt of S T R. Yani yerlerine koyabileceğim çok daha fazla iyi item yoktu. Ben de elimdekileri değerlendirmek istedim işin açıkçası. Hani para vermek istemedim şu anda. İteme zaten slotu rahatlıkla dönebileceğimi biliyordum. Ee, A F K olurken M P A F K olurken Impact ile A F K olacağım. Farmdan önce iki tane artı yedi yaktım. Çok istedim bir tanesinin artı sekiz olmasını. Ama olmadı. <laughs> Arada sırada böyle sürekli olarak deniyorum. Bunların artı sekizleri gayet yeterli. Artı yedileri de fena değil. Onun haricinde bilgisayar başındayken şu diğer M P Recovery silahlarımı kullanabilirim diye düşünüyorum. Ee, şu şekilde farm'a devam edeceğiz biz. İlk defa bizden deru videosunu bu videoyla izleyenler için bir parantez açayım. Neden Priest ve ya deru ile ilgili alakalı aklınıza gelecek, gelebilecek bütün sorulara kartlara bıraktığım videodan çok rahatlıkla cevaplarını bulabilirsiniz. Orada hem Priest'in hem de Warrior'un detaylı bir şekilde çalışmasını yaptık. Benim elimde şu anda Warrior var. Kesinlikle ben Priest'e dönülmesi taraftarıyım bu slotun. Ama birçok arkadaşım Warrior'la dönüyor, Priest'e dönüyor. Farklı farklı dönme metotları var. Benim elimde şu anda Warrior olduğu için Warrior'la dönüyorum. Ama Priest benim için bir tık daha ucuz ve bir tık daha iyi. Yani bu kadar itemli bir Warrior yerine öyle iki yüz elli üç yüz M'lik bir Priest'e de zaten slotu rahatlıkla dönebiliyorsunuz. Hatta iki yüz elli üç yüzden fazla bile, bakmayın benim abarttığıma, elli M'lik char'la bile dönersiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Sevgili dostlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Ben sizi hızlandırılmış görüntülerle baş başa bırakayım.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, 'cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these shit I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Dostlarım, ben bir salaklık yapıp <laughs> ya D C Flash basmayı unutmuşum ya. Abi var mı böyle bir kerizlik Allah rızası için ya? Şu hale bak. Çok yoğun bir zamanda video çekiyorum. Olabildikçe de A F K farm çekmeye çalışıyorum. Sebebi finallerim falan başladı. Bir yandan da bilgisayarda arka tarafta böyle çizimler falan yapıyorum sürekli olarak. on gün sonra yetiştirmem gereken teslimler var. Ondan dolayı kafam çok yoğun olduğu için ya bir anda unutmuşum. D C Flash'siz dönüyoruz dört saattir slotu. <laughs> Ben de bakıyorum diyorum ki lan bu slot biraz az mı şey atıyor, pot atıyor. Çünkü çok daha fazla atıyordu. Dedim lan droplar bu kadar mı kötü falan derken D C Flash basmamışım. Şaka gibi. Neyse şu üzerimizde üç bin altı yüz tane pot var. Şunları bir atalım. Süresi belli olsun. D C Flash'la döndüklerimizin süresi belli olsun. Belki fazladan bir dört saat daha çekeriz. Ee, bakalım şimdi biz devam edelim. Şöyle slota bırakacağım. Hazır gelmişken de bir şöyle şunu basayım. Hop. Hemen şöyle bir slotumuzu açalım. Ne yapıyorsunuz be? Ee, şöyle slotumuzu açtık. Artık yenimizi başlatalım. Farm'a kaldığımız yerden devam edelim.
At these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad.
And now you gon' wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Uh. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Oh. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you gon' wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Dostlarım, herkese tekrardan selamlar. Farmımızın on dokuz buçuk saatinin içerisindeyiz şu anda ve üstümüz gördüğünüz gibi ağzına kadar itemlerle dolu. Ee, şimdi birazdan ton atacağım. Hatta şimdiden atalım. Üstümüzdeki şu çer çöpleri bir boşaltalım istiyorum. High class itemleri satmadım. Middle class'ları sattım. Bunlarla ilgili şu upgrade muhabbetini çok merak ediyorsunuz. Hocam artı ikiye basıp satmak ne kadar mantıklı upgrade scroll'u diye. Birçoğunuz da şey diyor sürekli olarak, hocam bunları da artı üçe basarsan tanesinden elli k kar edersin gibisinden konuşuyor. Bunlar doğru bilgiler ama bunları artı üçe basmak gerçekten çok iş. Yani çok büyük bir iş yükü benim için. Yani bunları artı üçe basabilecek bir <laughs> sabra sahip değilim. Bundan dolayı direkt olarak bu şekilde satmayı tercih ediyorum ki zaten yerimiz kalmadı.
Ama high class'ları sizler için upgrade edeceğim. Şöyle bir R P R'mi de yapayım. High class'ları sizler için upgrade edip gerçekten karlı olup olmadığını göreceğiz. Yani yaklaşık olarak bir yetmiş K kadar falan kazanıyoruz bunların artı ikilerinden ama işte içlerinden bir tanesi, ya beş taneden bir tane yansa, altı taneden bir tane yansa bizi zarara uğratacak. O yüzden çok fazla uğraşmak istemiyorum aslında ama sırf merakınız giderilsin diye yapacağım. Şöyle droplar üstümüzde gördüğünüz gibi farmın başında kaç adet üzerimde pot olduğunu not etmiştim. Sanırım herhalde bir üç bin altı yüz tane falan vardı. Şu anda çok ciddi bir şekilde hatırlayamadım. Ee, şu potlarımı da şöyle dokuz yüz tanesini koyayım. Bakalım, ben de çok merak içerisindeyim. Acaba Deru Farm'ı kurtardı mı kurtarmadı mı diye. Ee, biz şu son yarım saati bitirelim. Yarım saat sonra karakterimiz town attığında görüşmek üzere. Karakterimiz town attı. Sanırım yeni town atmış. Şurada görüyoruz. Son mobu kesmiş ve town atmış. Ee, şöyle bir R P R'lerimizi yapalım. Ee, R P R'lerimizi yaptıktan sonra şöyle droplarımıza bir bakalım. Üstümüzde yirmi sekiz buçuk M nakit olmuş ama bunlar büyük ihtimalle şu droplarla birlikte değişecektir. İsterseniz öncelikli olarak kestiğimiz mob sayısına bir bakıp yaklaşık olarak on bin adet bir mob kesmişiz. Ardından da gidelim sizin şu her zaman yorumlarda düzenli olarak yazdığınız hocam şunları artı iki yap da sat satıcıya olayını bir inceleyelim hep birlikte. Ee, ben genelde yapmıyorum çünkü uğraştırıcı bir iş işin açıkçası. Yani bunları topla biriktir falan filan. Burada şöyle yetmiş yetmiş iki K arasında birkaç tane fiyat buldum. Ee, şurada yetmiş iki K'ya buldum. Toplamda basacağım ürün sayısı yedi, on dört, on altı. Şuradan bir on altı tane alalım. on altı tanesine bir nokta iki M verdik diyebiliriz düz olarak. Hemen şimdi şu birim fiyatının bir satışına bakalım. Şu anda üç yüz yetmiş üç K'ya satılıyor. Bunu bastık. Artı iki oldu. Satışı beş yüz K falan herhalde. beş yüz altmış K oluyor. Bunun yetmiş K'sını şeye verdiğimiz zaman bize dört yüz doksan K kalıyor. Yani yaklaşık olarak bir yüz yirmi K gibi bir bu işten karımız var. İnşallah yanmadan hallederiz. Çünkü gerçekten bunların yanma oranları var. Artı ikiye upgrade scroll'u attığınız zaman yanabiliyor eşyalarınız. Birçok kişinin başına defaatle geldi bu iş. Şu anda maşallah diyelim, hiç yanmadan devam ediyoruz.
Evet, güzel. Hiçbirini yakmadan yaptık. Bu aynı işlemi Salamander Staff için de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Salamander Staff'ların da e, satışları şu şekilde oluyor. Yani artı üçe bastığınız zaman middle scroll'la yaklaşık olarak tanesinden elli elli beş K arasında bir kar ediyorsunuz. Tabi uğraştığınızda değer mi o kadar Salamander Staff'ı artı üçe basmak? Orası artık sizin kendi şahsi düşünceniz. Şimdi benim bütün droplarım burada. yirmi saatlik farmda ne kazandık? Ee, şu şekilde altı bin yüz adet şeyimiz var. Ben buraya tam olarak rakamını yazarım. Zaten tabloda hazırlayacağım. İllaki hazırlarım. Ama ne kadar tam olarak aklımda değil. Sanırım üç bin altı yüz adet falan vardı. Ee, yaklaşık olarak iki bin beş yüz adet bir pot kastık. yedi tane de şartımız var. Şartlar bir M'den falan gidiyor ortalama. Bunları bir M dersek yedi M'den kırk üç M. iki bin beş yüz tane potumuz da yaklaşık olarak beş K'dan falan satılsa, bu fiyatından hesaplayalım. beş K'dan satıldığını düşünürsek on iki buçuk M gibi bir nakit oradan geliyor. Ona da on iki buçuk M eklediğimiz zaman kırk üçe yaklaşık olarak elli beş M civarında yirmi saatte bir para kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Ee, peki masraflarımız kağıt üstünde neler? Geniye harcadık. yirmi M geniye gitti. Toplamda herhalde bir yirmi tane falan da hammer harcadım. Ee, on M de ona gitse otuz M bana kalıyor yirmi beş M arkadaşlar bu hikayede. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bunun ne kadarı şeye gidecek, ne kadarı elektriğe gidecek, ne kadarı suya gidecek, ne kadarı pusa gidecek diye. Bunları zaten hesaplamalarını siz kendiniz yaparsınız. Bunlar sürekli olarak değişiyor çünkü stabil bir hesabı yok. Ben bugün yaparım bu hesabı, sen bir ay sonra izlersin. O zaman bir bakarsın hesap doğru çıkmaz. G B fiyatı değişir vesaire vesaire. E, slotların boş olmasından anlıyorum ki yavaş yavaş bu slotlar artık uğraşına değmemeye başlıyor. Heh, bu slotta kar etmek istiyorsanız ne yaparsınız? Yani şu şekilde üstünüze, burada da bir, bir tane itemimiz kalmış bu arada. Şu şekilde üstünüze bir sürü H P rek, M P rek alırsınız. Sürekli bunları değiştirirsiniz. Hammer'a masraf vermezseniz buradan zaten kaçabileceğiniz tek masraf hammer masrafınız oluyor. Hammer'a masraf vermediğiniz zaman bir on M daha kalır üstünüze. Bilmiyorum. Yani farm dediğim gibi kişisel bir şeydir. İnsanların doygunluklarının ne kadar olduğu konusunda herhangi bir fikrim yok. Yani sonuç olarak bu slotları dönen birileri hala var. Yani hala var olduğu için dönülebilir. Tabii ki de daha iyileri var. Ama buranın da güzelliği full A F K olması arkadaşlar. Ee, deru ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalda abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bunlar bizim için çok değerli. Yaptığımız işin tek karşılığı bu. Daha farklı şeyler istiyorsanız yorumlar kısmında yazın. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışalım sizler için. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, muhabbetle kalın.